Sen ne yaptın sen? Sen ne yaptın? Ne o hareketler falan lan? Ne işin vardı lan senin bugün evin önünde? Ne işin vardı? Ne, ne yapmaya çalışıyorsun? Bırak lan! Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Sen benim telefonlarıma niçin cevap vermiyorsun?
Ulan biz seninle konuşmadık. Bir daha araşmayacağız, görüşmeyeceğiz demedik mi lan? Ha? Kocan hapisten çıktı. Oğlum şüphelendi diyorsun. Ulan biz seninle bir daha görüşmeyeceğiz demedik mi? Ulan ne özlemesi lan? Özleme özleme, bu işler bitti. Tamam. Yaşandı bitti. Uzatma. Bu kadar.
Yok ya. Yok ya. Bu kadar mı?
Bu kadar.
Bu kadar kolay değil, anlıyor musun? Bu kadar kolay değil.
Ya kızım. Bitti. Tamam mı? Herkesin işi gücü var. Herkes kendi yoluna.
Hayır, beni bırakamazsın Servet. Sen benim kaderimsin. Sen benim kaderimsin Servet.
Ya kızım manyak mısın lan sen? Şerefsizim gebertirim lan.
Hayır, bırakmam seni.
Lan Allah'ın belası manyak karı kendine gel lan.
Bırakmam. Bırakmam seni.
Lan beni gebertirim lan. Şerefsizim gebertirim lan. Sen beni tanımıyorsun da. Sana o yüzümü göstermedim ben.
Sen de beni tanımıyorsun daha.
Ulan gebertirim lan vallahi seni. Allah'ıma gebertirim lan. Gebertirim lan seni. Ne lan kocam bir yandan oğlum bir yandan sülük gibi manyak mısınız lan? Ailecek akıl hastası mısınız?
Hayır, bırakmam seni, bırakmam. Sen benimsin, anladın mı?
Lan akıllı ol.
Sen benimsin.
Sen laftan anlamıyorsun tamam mı? Sen laftan anlamıyorsun.
Bırakmam seni Servet.
Bana bak ya. Allah'ım yarabbim ya. Dur orada.
Servet, bırakma beni Servet.
Da dur. Da dur. Kızım. Allah.
Servet, bırakma.
Allah belanı versin lan. Allah belanı versin lan senin. Ah!